Evrendeki yerimiz. Eğer beynimiz evrenin muazzam ölçeğini gerçekten idrak edemiyorsa, evrenin içindeki yerimizi nasıl bilebiliriz? Bu noktada kıyaslama yöntemi, dünyanın evrendeki boyutlarını ve büyüklük kavramını anlamamıza yardımcı bir araç haline gelir. Örneğin Güneş'in çapı, dünyanın çapının yüz üç katı kadardır. Bunu bir benzetmeyle açıklayalım. Eğer dünyayı bir misket büyüklüğüne getirirsek, Güneş de bir futbol topunun iki katı kadar büyüklükte yuvarlak bir küre haline gelir. Burada dikkat çekici olan aradaki mesafedir. Gerçeklere uygun bir model kurmamız için misket büyüklüğündeki dünyayla top büyüklüğündeki güneşin arasını yaklaşık iki yüz seksen metre yapmamız gerekir. Güneş sisteminin en dışında bulunan gezegenleri ise kilometrelerce öteye taşımamız gerekecektir. Bu benzetmeyle Güneş sisteminin devasa bir boyuta sahip olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Aslında Güneş sistemi içinde bulunduğu Samanyolu galaksisine oranla oldukça mütevazi bir büyüklüğe sahiptir. Çünkü Samanyolu galaksisinin içinde Güneş gibi ve çoğu ondan daha da büyük olmak üzere yaklaşık iki yüz elli milyar yıldız vardır. Samanyolu o kadar büyük bir yıldız topluluğudur ki, bir jet uçağıyla yolculuk yapmaya kalksaydık, bir ucundan diğerine gitmemiz yüz milyar yıl sürerdi. Ancak şaşırtıcı olan, Samanyolu galaksisinin de uzayın geneli düşünüldüğünde çok küçük bir yere sahip olmasıdır. Uzayda başka galaksiler de vardır. Hem de tahminlere göre yaklaşık iki yüz ila üç yüz milyar kadar. Sürekli yeni keşifler yapıldığı için tam rakam bilinmiyor.
Sınırlarına ulaşamadığımız kadar büyük evrenin içinde dünyamız çok özel bir yaşam olarak yaratılmış. Binlerce metrelik dağları ile, geniş ovalarıyla ve dev okyanusuyla dünya bize göre çok büyük ve geniş. Ama uzayın dev boyutlarına göre ise neredeyse yok denecek kadar az yer kaplıyor.
Evet, evrenin genişliği ve gök cisimlerinin büyüklükleri düşünüldüğünde dünyanın boyutları işte bu elimdeki kum taneleri kadar ufak kalır.
Evrendeki küçük yerimizi hayalimizde canlandırmanın daha iyi bir yolu ise az sonra ekranda göreceğiniz resim. Bunun adı soluk mavi nokta. Evet, tahmin ettiğiniz gibi fotoğraftaki bu küçük bulanık mavi nokta dünyayı uzayın sonsuzluğu içinde tek başına gösteriyor. Voyager bir sondası tarafından altı nokta dört milyar kilometre gibi müthiş bir uzaklıktan çekilen dünya fotoğrafı. Astronom Carl Sagan bir konuşmasında bu etkileyici resmi şöyle yorumlar.
Şu noktaya tekrar bakın. Orası evimiz. O biziz. Sevdiğiniz ve tanıdığınız, adını duyduğunuz, yaşayan ve ölmüş olan herkes onun üzerinde bulunuyor. Evrenin sonsuzluğu karşısında dünya çok küçük bir sahne. Bütün o generaller ve imparatorlar tarafından akıtılan kan nehirlerini düşünün. Kazandıkları zaferlerle bir toz zerresinin bir anlık efendisi oldular. Böbürlenmelerimiz, kendimize atfettiğimiz önem, evrende ayrıcalıklı bir konumumuz olduğu hakkındaki hezeyanımız, hepsi bu soluk ışık noktası tarafından yıkılıyor. Gezegenimiz, onu saran uzayın karanlığı içinde yalnız bir toz zerresi.
Gelişen bilim sayesinde işte bu şekilde evrendeki yerimizi çok daha net anlıyoruz. Ve kendimizi büyük görmenin nasıl bir yanılgı olduğunu fark ediyoruz.